Bu video kitap okumayı artık hayatına bir gereklilik olarak katan ve okumadığı zaman vicdan azabı çeken, pişmanlık duyan kişiler için. Çok basit gibi gözükse de maalesef çoğumuz kitap okumayı bilmiyoruz. Hala bir günde bir kitap bitirebilmeyi marifet olarak görüyoruz. Ve birçoğumuz da okuduğumuz kitapları unutmaktan hayıflanıyoruz. Etkili kitap okuyabilmek ve okuduğumuz şeyleri daha uzun süre hafızamızda tutabilmek için kendimin de uyguladığı dört tane madde listeledim. Gelin hiç zaman kaybetmeden bu maddelere geçelim. Kitap okumakla ilgili herkesin bahanesi aynıdır. Ya aslında eskiden çok okuyordum ama bıraktım. Ya iki haftadır okumuyorum, üç aydır okumuyorum, tekrar başlamak istiyorum. Bu sorunların ana nedeni bir sürekliliğin olmamasının asıl nedeni kitapları karpuz seçer gibi almaya çalışmamız. Eskiden C D'cilerden oyun ya da film almak isteyenler beni daha iyi anlayacaktır. Eskiden o dükkanlara gittiğimizde C D'lerin üstündeki resimlere göre alırdık. Yani ne çıkacağını bilmezdik. Bu devir video ve video oyunları için bitmiş olsa da maalesef hala bazılarımız kitaplar için devam ettiriyor. Kitap okumamızın sürekliliği olabilmesi için, okuduğumuz kitabı daha iyi anlayabilmek ve hafızamıza daha iyi kazanabilmesi için o kitap bizim merak duygumuzu arttırıyor olmalı. Bu yüzden hiç tarihle ilgilenmeyen birisi bir tarih kitabı okuyamaz. Ya da felsefeyle ilgilenmeyen birisi için felsefe kitabı okumak ölüm gibi olacaktır. Almaya karar verdiğimiz kitapların hepsine neden sorusu sormalıyız. Ben bu kitabı neden alıyorum? Bilgi almak, öğrenmek için mi, eğlenmek için mi, kafa dağıtmak için mi? Cevabı her neyse bu cevabı kesin olarak vermemiz gerekiyor. İstediğimiz her kitaba internetten ulaşabiliyoruz. Ya o kitabı internetten okuyabiliyoruz ya da internetten sipariş verebiliyoruz. Veremesek de kitapla ilgili yorumlara, yazılara bakabiliyoruz. Yani o kitabın neyden bahsettiğini bulabiliyoruz. Kitaplar hiç durmadan fazlalaşıyorlar fakat bizim filtremizin boyu hep aynı kalıyor. Hep aynı kapaklar bizim filtremizden içeriye giriyor ve okuma motivasyonumuzu daha da aşağı çekiyorlar. Araştırmadan alınan bir kitap sadece tutarsız davranışları olan insanların yapacağı bir iştir. Bu yüzden en dikkat etmemiz gereken şey sakin bir şekilde ne için kitap alacağımızı belirleyip daha sonra o konularla ilgili kitaplar araştırıp aralarından kayda değer bir kitap bulup onu alıp okumak. Eğer bu şekilde yaparsak artık eskiden okuyordum kısmı hala okuyorum'a dönecek. İkinci maddemiz kitap okuma zamanı. Eğer bir şeyi sürekli olarak yaparsan o artık bir alışkanlığa dönüşür. Eğer sen her zaman yatmadan önce kitap okuyorsan O zaman uyku ve kitabı birleştirmiş olursun. Ya da sana çocukken ya da sen çocuğuna her zaman yatmadan önce kitap okuyorsan o zaman yine uykuyla kitabı eşleştirmiş olursun. Bu şekilde de gün ortasında kitap okumaya çalıştığında o eşleştirdiğin şeyleri birbirinden ayırmakta zorlanırsın. Çünkü beynin artık bilir ki kitaptan sonra uyku gelecek. Sana en büyük tavsiyem yatmadan önce kesinlikle kitap okuma. Bu senin kitap okuma alışkanlığını kaybetmene ve kitaptan soğumana sebep olur. Bu madde içinde ikincisi ise kitap okuyacağını bilerek uyan. Bu biraz geniş bir çerçeve oldu, farkındayım. Ama şöyle toplayabiliriz. Günlük planlar yaptığını varsayıyorum, yapmalısın ki eğer yapmıyorsan burada plan yapma ve çalışma videom var. İzlemeni tavsiye ediyorum. O planların içinde her zaman bir kitap okuma olmalı. Ben ne zamanki planlarımın içine kitap okuma koymadım, o zaman kitap okumadım. Yani kitap okumak boş zaman faaliyeti değildir. Ya da boş zaman değerlendirmek değildir. Boş zamanında ne yapıyorsun sorusunun cevabı kitap okumak olmaz. Evde boş boş dolanırken bir dur kitap okuyayım diyemezsin. Dersen zaten etkili bir okuma yapmıyorsun demektir. Bu bir plan çerçevesinde olmalı. Çünkü kitap demek plan demektir. Eğer hayatını plana sokmak istiyorsan düzenli kitap okumayı öğrenmen gerek. Hayatımızda bazen düzenin gittiğini hissederiz. Her şeyin karman çorman olduğunu hissederiz. Bu his hayatımızın karman çorman olmasından ziyade aslında kitap okumadığımızdan dolayıdır. Çünkü kitap hayatımıza bir düzen getirir. Her gün belki belli saat yaptığın bir şey. Fazla ara veremezsin, o zaman kitabı unutursun. Çok sık okursan da artık kitabın en sonunda hiçbir şey hatırlamazsın. O yüzden belli bir düzen içinde gitmeli. Bu düzen de hayatımızı iyi ve düzende hissetmemizi sağlayan bir faktör. Şimdi geldik en önemli kısmına. Başta dört madde dedim fakat ben bunu üç maddeyle bağladım aslında. En önemli kısım nasıl okumalıyız? Öyle bir kitap okuyoruz ki iki ay sonra kitapta tek hatırladığımız şey kapağı oluyor. Ya da içindeki birkaç karakter. E böyle olunca da kitaba harcadığımız zaman ve emek tamamen boşa gitmiş oluyor. Ya tekrar aynı emekler harcayıp o kitabı tekrar okuyacağız ya da okumayıp o emeklerin çöpe gitmesine razı olacağız. Kitap okumaya başlamadan önce yanıma iki tane kalem alıyorum. Bunların birisi mavi, diğeri ise turuncu. Daha sonra bir zamanlayıcı kullanıyorum. Bu zamanlayıcı ne kadar okuduğumu aslında ölçebilmem için. Daha sonra okumaya başladığımda elimdeki mavi kalemle güzel gördüğüm sözleri, anlamlı olan düşüncelerin üstünü çiziyorum. Elimdeki turuncu kalemle ise anlamını bilmediğim kelimelerin ve kavramların üstlerini çiziyorum. Daha sonra kitap okumamın beş saati dolduğunda artık kitabımla birlikte bilgisayarın başına gidiyorum. Bu arada beş saat bazı arkadaşlarımız için çok uzun olabilir. Ben sesli ve yavaş bir şekilde okuduğum için beş saat bana çok da uzun gelmiyor açıkçası. Neyse, beş saati doldurdum. Kitabımla birlikte bilgisayarın başına gidiyorum. Kitabın ilk sayfasından tekrar başlayarak mavi çizdiğim yerleri, daha sonra turuncuyla çizdiğim yerleri araştırmaya başlıyorum. Araştırmamdan çıkan sonuçları ise yine o Word belgesine geçiyorum. Kitap bitene kadar bunu sürekli tekrar ediyorum. Her yeni kitap bitirdiğimde eski özetime tekrar dönüyorum. Okuduğum kitabın içinde bir hikaye geçiyorsa o zaman o hikayeden anladığım şekliyle kendime çıkarımlar yaparak o hikayenin bir özetini geçiyorum. Bir tarih kitabı okuyorsanız amacınız tarih öğrenmek. O yüzden o kitaptaki bilgileri almanız gerekiyor. O kitaplarda geçen bilgilerin çoğu da farklı makalelerden yararlanılmış bilgiler. Bu yüzden altta verilen makaleleri de ben bakmaya çalışıyorum olabildiğince. Bu artık tamamen o kitapla bir olmanızı sağlıyor. Artık kitapta yanlışlar bulmaya başlıyorsunuz. Farklı terimler bulmaya başlıyorsunuz. Eski kitaplarda artık çok fazla yanlışlara denk geliyorum. üç dört ay önce okuduğum İrade Terbiyesi kitabında çok fazla yanlış bilgiye denk geldim. Ve bunları gördükçe de bilinçli okuyucu olmanın zevkini çıkarmaktan başka bir şey kalmıyor size. Evet, kitap okumakla ilgili diyeceklerim bu kadar. Biliyorum çok basit bir kavram ama anlatmazsam içimde kalırdı. Herkese bilinçli kitap okuma dileğiyle bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.